Değerli dostlar, Oksimoron TV'de Kırmızı Sorular Siyasi Hafıza programımızda bugün Türk Tabipleri Birliği'mizle ilgili bir değerlendirme gerçekleştireceğiz. Ülkemizin sorgulayan kurumlarından olan Türk Tabipleri Birliği iktidar tarafından sürekli baskı altına alınıyor, hem de diğer siyasi partiler tarafından da yeterince destek bulamıyor. Koy profile kurdeleyi, ver beğeniyi, yasla retweet'i, oh ne ala. Diğer taraftan tabipler baskılansın, hakarete uğrasın ve yargılansın. Sen beğeni yap, retweet yap, dostlar alışverişte görsün. Neler yapmış Türk Tabipler Birliği? Bir inceleyelim. Hangi konularda kamuoyunu uyarmışlar? Bir bakalım. Sadece 2020 yılında yaptıkları basın açıklamalarına göre 3 Ocak 2020 Türk Tabiplerinden Türkiye'nin Sağlığı 2019 raporu. 8 Ocak 2020 Sağlık hizmetine ulaşmak için nüfus cüzdanı yeterli olmalıdır. 14 Ocak 2020 Sağlık Bakanlığı Dormofol ile ilgili açıklama yapmalıdır. 20 Ocak 2020 Tüm Türkiye'de sağlıkta şiddet durdurulmalıdır açıklamaları gerçekleştirildi. 23 Ocak 2020 Çocuğun cinsel istismarı affedilemez. 24 Ocak 2020 Yeni koronavirüs 2019 hakkında bilgi notu. 14 Şubat 2020 Açlık grevlerine neden olan sorunlar insan onurunu koruyarak çözülmelidir. 21 Şubat 2020 İran'da koronavirüs vakası görülmesiyle ilgili Türk Tabipleri Birliği açıklaması. 23 Şubat 2020 Kapımızdaki koronavirüs tehlikesine karşı önlemler artırılmalı, sağlık kuruluşlarındaki koruyucu ekipman eksiklikleri giderilmelidir. 2 Mart 2020 Yeni koronavirüs için tanı testi olanakları yaygınlaştırılmalıdır. Ne desinler daha? 6 Mart 2020 Cinsiyet körü, eşitlikçi olmayan sağlık ve bilim politikalarına son. 9 Mart 2020 Yeni koronavirüs enfeksiyonunu teşhis edebiliyor muyuz? Olası bir salgına hazır mıyız? Türk Tabipleri Birliği mi bunu görmüş, feryat etmeye başladı.
16 Mart 2020 Koronavirüs salgınına karşı önlemler sıklaştırılmalı, hazırlıklar hızlandırılmalı. 18 Mart 2020 Türk Tabipleri Birliği, Sağlık Bakanlığı'ndan sağlık çalışanlarını koruyucu önlemlerin artırılmasını ve sağlık kurumlarındaki hizmetin yeniden planlanmasını istedi. 19 Mart 2020 Türk Tabipleri Birliği, hekimlik sorumluluğunu yerine getiren Doktor Güle Çınar'ın yanındadır. 20 Mart 2020 Türk Tabipleri Birliği ve Türk Tabipleri UDEK COVID-19 pandemisiyle ilgili gelişmeleri değerlendirdi. Covid-19 salgınına akıl ve bilim yol gösteriyor, gösterecek. 23 Mart 2020 Türk Tabipleri Birliği'nden Sağlık Bakanlığı'na sağlık çalışanlarının koruyucu malzeme eksiklikleri hızla giderilmelidir. Türk Tabipleri Birliği'miz bunu tane tane açıklıyor, kadifeye sararak açıklıyor. Uçaklarla oraya gönderdik, buraya gönderdik. Bizim Türkiye'deki Türk Tabipleri Birliği'miz boşuna mı bunları açıklamış? 24 Mart 2020 Herkesin bildiği sır değildir. Devlet Üniversitesi hastanelerimiz değil salgınla mücadele, olağan sağlık hizmeti vermekte bile zorlanmaktadır. 25 Mart 2020 Hekimlerin önceliği para değildir. Daha ne desin? 26 Mart 2020 Covid-19 verileri resmi kanallardan ve ayrıntılı olarak verilmelidir. Klinik ve radyolojik olarak COVID-19 tanısı alan hastalar aksi kanıtlanıncaya kadar COVID-19 kabul edilerek gerekli önlemler alınmalıdır. 27 Mart 2020 Tüm yurttaşların su gereksinimi ücretsiz olarak karşılanmalıdır. 30 Mart 2020 Pandemi İl Koordinasyon Kurulu ve İl Hıfzıssıhha Meclisi çalışmalarına tabip odası temsilcileri dahil edilmelidir. Pandemi var, tabip odası temsilcileri bu kurulda yok. Pandemi olan bir süreçte hekim olmayan ya da o kurul içerisinde bulunup da hekime ihtiyaç yokmuş demek ki. Bravo.
30 Mart 2020. Sağlık çalışanında COVID-19 tanısı iş kazası veya meslek hastalığıdır. 30 Mart 2020. Salgında başarı, bulaşı hastalanmayı önlemektir. Mücadelede doğru yöntem epidemiyoloji bilimine uymaktır. 5 Nisan 2020. Türk Tabipleri Birliği COVID-19 izleme grubundan koruma ve maske kullanımına yönelik öneriler. 6 Nisan 2020. Adaletli ve eşitlikçi infaz değişikliği yasası. Cezaevlerinde kalanların sağlık ve yaşam hakkı için elzemdir. 6 Nisan 2020. DİSK, KESK, Türkiye Makine Mühendisleri Odaları Birliği, Türk Tabipleri Birliği kadın temsilcilerinden açıklama. Pandemi sürecinde bedenimize ve emeğimize yönelik oluşan bu yeni sömürü biçiminde asla rıza göstermiyoruz. 8 Nisan 2020. Sağlık Bakanlığı COVID-19 ölümlerini Dünya Sağlık Örgütü kodlarına göre raporlamıyor. Demek ki bizim Sağlık Bakanlığımızın ayrı bir kodlama tekniği var. Onu da bize açıklarlarsa öğrenmiş oluruz. 10 Nisan 2020. Sağlık sisteminde reform için ne yapılmalı sorusuna yanıtınız. Halkın sağlığını korumak için ise Sağlıkta Dönüşüm Programı salgınla mücadelede başarısızdır. 13 Nisan 2020. Pandemi dolayısıyla artan iş yükü için planlı ve adaletli bir iş bölümü yapılmalı. Asistan hekimlerin talepleri dikkate alınmalıdır. 18 Nisan 2020. Zonguldak ilinde hastalanıp COVID-19 tedavisi gören sağlık çalışanları suçlu. Öyle mi? 22 Nisan 2020. COVID-19 tanısı almış sağlık çalışanlarının sayısı artıyor. Hükümeti önlem almaya davet ediyoruz. Türk Tabipleri Birliğimiz feryat ediyor, önlem al diyor. Covid her tarafı sardı diyor. Anlayana. 23 Nisan 2020. Doktor Erdinç Şahin COVID-19 nedeniyle yaşamını yitirdi. Çok üzgünüz. 23 Nisan 2020. DİSK, KESK, Türkiye Makine Mühendisleri Odaları Birliği ve Türk Tabipleri Birliği Kadın Temsilcileri. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulanması devletin ve toplumun sorumluluğudur. Çocuk hakkı ihlalleri son bulsun. 27 Nisan 2020. Ayrımcılık salgınla mücadeleye ve topluma zarar verir.
27 Nisan 2020. Aşı haftasında Türk Tabipleri Birliği'nden kamuoyuna. Aşılar herkes için yararlıdır. Her yıl milyonlarca kişiyi ölümden korumaktadır. 27 Nisan 2020. Bu şartlarda hekimlik yapılmaz. Sağlık hizmeti sunulamaz. Nasıl ki Covid-19 virüsünü yenmeyi başaracaksak, sağlıkta şiddeti ülkemizin gündeminden çıkarmayı başaracağız. 6 Mayıs 2020. Covid-19 pandemisinde beklenen çare, tabip odalarının seçim sistemini değiştirmek olabilir mi? Pandemide seçim sistemine ne karışırsınız be adam? Karışanlara söylüyorum. Çekin elinizi oradan. 7 Mayıs 2020. DİSK, KESK, Türkiye Makine Mühendisleri Odaları ve Türk Tabipleri Birliği kadın temsilcilerinden açıklama. Pandemi döneminde kadın sağlık çalışanları korunmalı ve kadın sağlığı ihmal edilmemelidir. 14 Mayıs 2020. Türk Tabipleri Birliği'nden Covid-19 pandemisi ikinci ay raporu. Süreç şeffaf yönetilmiyor. Türk Tabipleri Birliği'miz bu konunun ta ortasında, ta içinde. Sürecin şeffaf yönetilmediğini de feryat ediyor, açıklıyor. Süreci yönetenler anlarsa. 15 Mayıs 2020. Seçim sistemlerine müdahale demokrasiyle bağdaşmaz. 27 Mayıs 2020. Dünya Sağlık Örgütü bir klinik araştırmasının hidroksiklorokin kolunu yan etkilerini dikkate alarak durdurdu. Türkiye'nin hidroksiklorokin kullanan binlerce hastaya ilişkin verileri ne durumda? Türk Tabipleri Birliği ile ilgili sürekli konuşan Sayın Devlet Bahçeli'ye soruyorum. Hidroksiklorokin ne demektir? Her şeyi biliyorsunuz ya. Türk Tabipleri Birliği bu konuyla alakalı birçok açıklamalar yaptı. Hidroksiklorokin ne demektir? Sayın Bahçeli, size soruyorum. Hekim değilsiniz bildiğim kadarıyla. Açıklayın, izah edin, bilgilendirin de biz de öğrenelim. 1 Haziran 2020. Mühendisler, mimarlar, şehir plancıları, tabipler, diş hekimleri ve mali müşavirlerden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrı. 4 Haziran 2020. LGS ve YKS ertelenmelidir. 5 Haziran 2020. Pandemide yaşanan hızlı açılma sürecinden kaygılıyız, endişeliyiz.
5 Haziran 2020 Türk Tabipleri Birliği'nden 5 Haziran Dünya Çevre Günü açıklaması. Sağlıklı bir çevrede yaşam hakkımızı savunmaya devam edeceğiz. 12 Haziran 2020 Türk Tabipleri Birliği'nden Covid-19 pandemisinde 3. ay değerlendirmesi. Vakalar hafifledi açıklamalarını hayretle izliyoruz. 18 Haziran 2020 Erken yeniden açılmanın sonuçları alarm veriyor. 19 Haziran 2020 Türk Tabipleri Birliği'nden LGS öncesinden adaylara, yakınlarına, görevlilere öneriler. 22 Haziran 2020 Hekimler avukatları, Türk Tabipleri Birliği baroları yalnız bırakmayacak. 23 Haziran 2020 Türk Tabipleri Birliği uyarıyor. Ya uyarıyorlar, başka bir şey değil, biraz anlayın. 24 Haziran 2020 Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nden hafta sonu yapılacak YKS öncesinde açıklama. Adayların kaygıları değil, onları koruyacak önlemler artırılmalıdır. 5 Temmuz 2020 Yine patlama, yine iş cinayeti, yine katliam. Sakarya Hendek'te havai fişek fabrikasında büyük patlama. 10 Temmuz 2020 Türk Tabipleri Birliği Covid-19 İzleme Kurulu'nun Covid-19 pandemisi 4. ay değerleme raporu açıklandı. 17 Temmuz 2020 Ülkemizin gerçek gündemi Covid-19 pandemisidir. Salgında soru işaretleri giderek çoğalıyor. 20 Temmuz 2020 Türk Tabipleri Birliği'nden Sağlık Bakanlığı'na çağrı. Aşı çalışmaları hakkında kamuoyunu bilgilendirin. 21 Temmuz 2020 Profesör Doktor Kayıhan Pala, halk sağlığının kararlı savunucusu, Türk Tabipler Birliği'nin onurudur. 22 Temmuz 2020 Pandemi önlemlerinde yaş ayrımcılığına son verilmelidir. 22 Temmuz 2020 Medyada şiddeti meşru gösteren tutumdan vazgeçilmelidir. 28 Temmuz 2020 Van'da yaşanan katliamın sorumluları ortaya çıkarılmalı, göçmenlerin yaşam ve sağlık hakları korunmalıdır.
30 Temmuz 2020. Eşitlik için Kadın Platformu'ndan İstanbul Sözleşmesi ile ilgili açıklama. 1 Ağustos 2020. Türk Tabipleri Birliği'nden Sağlık Bakanlığı'na çağrı. Temaslılara test yapılsın, aktif sürveyans ve filyasyon sürdürülsün. 3 Ağustos 2020. Avukat Ebru Timtik ve Avukat Aytaç Ünsal'ın adil yargılanma talepleri dikkate alınmalı, ölüm oruçları son bulmalıdır. 5 Ağustos 2020. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, İstanbul Sözleşmesi uygulansın. 7 Ağustos 2020. Türk Tabipleri Birliği, birinci basamakta COVID-19 pandemisine ilişkin durum araştırmasının sonuçlarını açıkladı. Birinci basamak pandemi sürecinin dışına atıldı. 14 Ağustos 2020. Türk Tabipleri Birliği'nden COVID-19 pandemisinde 5. ay değerlendirmesi. Salgın kontrol altına alınamıyor. Sağlıkçılar tükeniyor. Huzurunuzda tüm sağlıkçılarımıza müteşekkiriz. Canlarını hiçe sayarak bizlerin sağlığı için cansiperhane çalışıyorlar. Kendilerine müteşekkiriz, teşekkür ederiz. 18 Ağustos 2020. 21 Eylül'e kadar gereken tüm önlemler alanın tüm taraflarının ortak çabasıyla alınmalı. Çocuklarımızın yüz yüze eğitime güvenli şekilde başlaması sağlanmalıdır. 21 Ağustos 2020. Covid-19 pandemisi bütün ağırlığıyla devam ediyor. Hekimler ve sağlık çalışanlarının enerjisi ve sabrı tükeniyor. Ya sağlık çalışanlarımızla ilgili bunu açıklayan Türk Tabipleri Birliği, Kanarya Sevenler, Kanarya'yı Yaşatanlar Derneği değil. Bir dikkate alın. 24 Ağustos 2020. Giresun sel felaketi. Şehirlerimizin yıkımının ve altı yurttaşımızın ölümünün gerçek nedeni iktidarların politik tercihleridir. 26 Ağustos 2020. Cumhurbaşkanlığı tarafından yayımlanan COVID-19 kapsamında kamu çalışanlarına yönelik tedbirler genelgesine yönelik Türk Tabipleri Birliği görüşü. Salgın çalışma yaşamında ayrım yapmıyor. Kim olursanız olun, ne olursanız olun, durumunuz ne olursa olsun. Ama ayrım yok. Kesinlikle bunu bir değerlendirme içine alınıp da şusun busun gibi bir ayrımı yok. Bunu açıklayan Türk Tabipleri Birliği'miz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. 16 Eylül 2020.
Yönetemiyorsunuz, tükeniyoruz. Suçu vatandaşa, yükü hekimlere ve sağlık çalışanlara yıkanlara tarihsel sorumluluklarını yılmadan her gün hatırlatmaya devam edeceğiz. Daha ne desinler? 21 Eylül 2020 Türk Tabipleri Birliği Covid-19 İzleme Kurulu 6. Ay Değerlendirme Raporu. Salgın yönetilemiyor, fırtına kopuyor. Bunları izah eden, bu açıklamayı yapan Türk Tabipleri Birliği'miz konusunda kesinlikle sureti katiyede en ufak bir spekülasyona vermeyecek kurum. Şimdi soruyorum. Muhalefet partilerinin vekilleri ve yöneticileri bu kadar aktif bir çalışma içinde olup da korkmadan, yılmadan araştırmalar ve açıklamalar yapan Türk Tabipleri Birliği'nin sadece sosyal medyadan destekçisi olmanız sizi pasif destekçiden öteye götürür mü? Ne zaman kurdelenizi çözüp de gerçekten yanlarında olacaksınız? Eğer Türk Tabipleri Birliği'nin bu başlıklar halinde özetleyebileceğimiz önerileri hayata geçirilseydi, bugün Türkiye'de bu kadar hasta ve ölüm yaşanır mıydı? Sayın Bahçeli, ben yaptım oldu tavrındaki düzeninizi sorgulayan tabiplere sen de muhtaç olmayacak mısın?